Arkadaşlar, 4. sınıf sınıf öğretmenliğinin pikniğine hoş geldiniz. Yanımızda sınıf arkadaşlarımız var.
Ben yok muyum oğlum? Selam.
Evet, biliyorsunuz.
Çok mutluyum.
Taksim, Taksim.
Ve çok mutluyum. Ve Çok iyi hissediyorum.
Nasıl hissediyorsunuz?
Evet, arada da benim.
Evet, Burak Bey, siz nasıl hissediyorsunuz?
Şu an güzel hissediyorum.
Almancı Burak Bey.
Günün iyi geçeceğini düşünüyorum. Tüm mangallar bende.
Tüm mangallar Ya bırak.
Ben temsilciyim ama hiçbir şey
Güzel bir gün.
Evet.
Biraz sıcak.
Biraz.
Mikrofon
Merhaba. Çok heyecanlıyım. Çünkü kebap yiyeceğim.
O gelmezse ben terk ederim. Muammer Hoca benim staj hocam değil mi Songül?
Kaplan.
Hadi Mehmet.
Kendimizi çekmek için
Nasıl?
Çok güzel, atmosfer harika. Zerrin hocamız geliyor.
Hava çok güzel. Yani çok mutluyum.
Evet, biraz hava durumunu hesaba katmadan geldik. O yüzden akşam üşüyebiliriz ama.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. Hep beraber bir etkinlik yaptık kaç yıl sonra. Eğleneceğiz.
Evet. Geçen
Şey, şu kapı sahnesi vardı ya, gidiyor kapıyı açtırıyor, dövüyorlar birbirine. Kimdi ya?
Evet.
Cem Uzan mıydı?
Heyecanlıyım. 4 senedir ilk defa böyle bir
Hayat zor, hayat şartları zor.
Biraz düşelim. Evet. Hoppa, güzeldi.
Yusuf'un kombinine hayran kaldım bugün.
Gerçekten Yusuf, bu ne? Baloya mı geliyorsun?
Evet, burada kimleri görüyorum? Mehmet arkadaşımız da Tuğba arkadaşımız burada oturuyorlar. Piknik hakkında düşüncelerinizi alalım.
Harika devam ediyor piknik. Şimdi mangala geçiyoruz. Sıra mangalda.
Yakınlaşalım. Ustalarımıza bir soru alalım. Ne yapmışlar? Evet, Burak Ustam.
Evet, şu an etleri pişiriyoruz. Yakında olmak üzere ama birazcık...
Bu tarafa geçelim. Bu tarafta Mücahit Bey var. Mücahit Bey. Piknik hakkında yorumlarınız.
Ben Burak'ın yardımcısıyım bugün. Etlerimiz gayet iyi gidiyor. Hava da gayet güzel. Bu kadar.
Mikrofon mu?
Tabii canım.
Oğlum ilk defa mikrofona konuşacağım lan, heyecanlandım. Valla şu an işler biraz tıkırında gitmedi.
Kesat.
İşler bayağı kesat. Demir bizi engelledi. İnşallah.
Bekliyoruz. Mert Bey bize şu an jel getirecek. Çünkü neden böyle bir eziyet çekelim, değil mi?
Güzel başladık. Çayımız da çok güzel. Bir yandan da üzülüyorum aslında. Bu ilk ve son pikniğimiz. Keşke daha çok yapabilseydik. Öyle. Güzel gidiyor.
Evet, Sena Hanım'a da.
Karpuzun tadı çok güzeldi.
Ay, evet, Karpuzun tadı çok güzeldi.
Kim aldıysa. Gerçekten güzel seçmiş.
Tamam. Piknik hakkındaki görüşlerim <laughs> karpuz yerken çok eğlendik. Çok estetik olmayan görüntüler ortaya çıktı. <laughs> Evet. Bir tane daha varmış, o yüzden daha da mutluyum. Onu bekliyoruz.
<laughs> Kavga çıktı falan diyormuşum. Neyse, şu an çok mutluyum. Çok huzurlu, mangal yiyeceğim için de çok mutluyum.
Koyacağız. Cızbız yapacağız.
Allah şu an yanmak üzereyim. Allah diğer tarafta beni yakmasın. Burada yandım.
Yemenimi bağladım başıma, kızımı da vermem düşmanıma. Da gelse vallahi de kanmam gözyaşına. Cennetin gecesi günü olaylı, gır gır şamatası kalaylı.
Toprakta bir hafta daha filizlenmesi gerekiyormuş ama
Kolu açalım, romana da zapturapt kolay mı? Yemenimi bağladım başıma, kızımı da vermem düşmanıma. Anası da gelse, babası da gelse, vallahi de kanmam gözyaşına. Cennetin gecesi günü olaylı, gır gır şamatası kalaylı.